Hepinize arkadaşlar, sizlerle birlikte bir tane oyun buldum. Mert Hakan Yandaş mı amına koyayım? Ya dedim ki ben korku oyunu çekeyim dedim. Dedim şu Baby in Yellow oynayayım dedim. Zaten ben çocukları çok seven birisiyim. Ciddiyim bu arada. Ama bu çocuk değil, bu bildiğin orospu bir oranı. Aa, götüne sok. Evet şimdi bak ben bu oyunu bir kere çekecektim. Benziyor lan bu, Sims'e benziyor. Buradan kaçacak bu. Buradan kaçarsan anan elimde.
Anan elimde.
Bu bebeğin adı Ali Mert olsun. He, ne oldu piç? Bebeği yatağa götürüyor. Bu orospu çocuğu da bir yaşında değil. Prens de kediyi nereden bilecek? Orada dedim ki bak ben gündüz çekmiyorum. Akşam çekim daha da korkunç olur. Bismillahirrahmanirrahim. Bebek nerede? Bu çocuğu neredesin? Ağza bak. Ya bak sen bir bak bak. Ben bebekleri seviyorum.
Bana ne amına?
Ha aman amına yesin ya. Ananı sikeyim. Bu çocuğu. Peluş nerede lan? Şu mu? Al. Kedi. Kitapta kedi. Ananın amına yesin. Ter bastı bak, hava sıcak, Adana yanıyor. Adana yanıyor.
Adana yanıyor Allah'ım.
Rahatlama seansı, parmak kırplatacağım. Ananın amına geçiyorum. Uf. Uf, ayak. Uf. Abi bak ben küçültmeyeceğim. Ananı sikeyim. Biberon nerede? Ananı sikeyim, biberon nerede? Ananın amına koyayım. Orospu çocuğu.
Amına kodum sen yat yere oğlum harbiden. Jumpscare atarsan ananı sikerim senin. Oğlum bak ben bebekleri seviyorum.
Ama piçi seni. He?
Oğlum bak ben bebekleri seviyorum. Ananı sikerim senin. Jumpscare atma. Otur. Ne lan amına kodum? Ne lan? Ne lan? Amına siktiğim. Orospu çocuğu senin gibi sen ananı. Anasını sik ortamı. Buraya girdin gördüm geri zekalı. Ananı sikeyim gitti lan. Çıkma oraya ya. Çıkma oraya ya. Bir şey olacak. Seni bir sik. Ama orospu çocuğu. Oğlum burada bir şey oluyordu bak. Ben videosunu gördüm. Aldım ben bu orospu çocuğu. Bebek. Lütfen git. Ben bebekleri çok seviyorum. Sana orospu çocuğu dediğim için çok özür dilerim. Sana bir de orospu çocuğu demeyeceğim. Bak söz demeyeceğim. Yatağa götüreceğim. Jump scare atma bana bak ne olur. Ter bastı ter. Orospu çocuğu rahat dur bir rahat. Orospu çocuğu. Bak buradan çıkarken net bir şey olacak. Piç. Mamanı verdim. Götünü sildim. Ne bakıyorsun lan? Amına koydum topu. Sikerim o ananı senin ha. Çocuğu. Okuyorum ananı sikerim senin bak. Piçe bak ya. Hem okuyak hem şeydik gelsin bir şey etsin burada. Amına. Bu sefer tavşan açıyorum bak. Aynı senin gibi orospu çocuğuna benziyor.
Bak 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 ananın oyuncağı ne yaptın? Siktin mi? Otur orospu çocuk. Aç lan kapıyı. Kapı nerede ama? Bu ne? Toast the food. Kutuyu salon masasına koy. Şükür ya, şükür amına koyayım ya. Şükür ya. Sen ananı sikim, makine nerede makine? Orospu çocuğu makine nerede? Tartı amına koyayım ya. Al peynirli tost var, tamam mı? Bu yarrağın ağzına açtım, soğan mı koyayım? Mantar mı? Ne var? Ah mantar. Yumurta. Yok yumurtayı al. Anlamına koyayım bekle sen. Ağzı yansın. Turp alayım. 10 tane koyayım da anasının amına piçin. Felek pezevenk. Al ananın amına. Hadi. Al turşuyu da koyayım da ananın amına. Al bir tane kaşar koyayım ananı. İki ekmek koyayım mı? Ananı sik. Ya bak. Tamam tamam dur abi tüy bekle. 2 dakika dur. Shit mi bak. Bu niye beni doyur diyor. Bu orospu çocuğunun anasına kaşar dedim diye böyle yapıyor. Dur oğlum dur. Ya sen o ananı sikim ya. Biberon gitti ya. E biberon gitti. Bu mu? Lan oğlum dur dur.
Yapacak mı?
Ya bak bunu çekemiyorum sana. Oğlum senin ananı siker. Oğlum muz yerim muz ye. Yapıyordum. Orospu çocuğu ne oldu? Ha? Ananı sikerim. Amına oğlum topu. Biberonu götüne sok sok. Beni doyurdu. Anasını siktim topu. Biberonu ne yaptın? Orospu çocuğu biberonu.
Böyle gel. Gel. Heh. Ne oldu? Piç.